O zaman şunu söyleyebilirsin. Özellikle benim hep bahsettiğim işte videoyu seyreden arkadaş şunu bilecek. Karakterli bir hisse ya da bir hissede uzmanlaşmak dediğin kavram. Bunu yapabilmen için hissenin geçmişini bilmen lazım. Yani hissenin son 2 ayını bilmekle bir hissede pozisyon almak çok büyük risktir. O hissenin geçmiş dönemdeki hareketlerini, içindeki şahısları, şahısların karakterlerini öğrenirsen eğer o hissede uzmanlaşmış olursun işin açıkçası. O zaman bir hissenin ya da o hissenin harekete başladığında nereye gidebileceğini ya da düşüşe başladığında nereye kadar gelebileceğini, tahtacının karakterini çözdüğünde işte işin sonu aslında baştan belli olur. O yüzden lütfen rica ediyorum, benim geçmiş videolarımı, eğitim videolarımı çalıştığınızda ya da okuduğunuzda ya da dinlediğinizde bu konuda ben sadece size tencerenin üstünü anlatıyorum ama tencerenin dibi var. O yüzden bazen anlatıl ya da anlatırken kendimi eksik bana yazdığınız notlardan da anlıyorum. Eksik kaldığımı düşünüyorum ya da kendimi anlatamadığımı düşünüyorum ama ben işte 30 senedir bu piyasada varım. Yani 27 sene para piyasasında 30-32 senedir varım. 32 senedir kendi çapımda bu piyasada mal alıyorum, mal veriyorum. Alıp girmediğim, satmadığım hiçbir ürün neredeyse kalmadı. Bazen geçen anlatmıştım. Yani senin sorduğun hisseyle benim yaklaşık işte birçoğuyla 15-20 senedir bir ilişkim var. Ben o hisseye girmişim, çıkmışım, zarar etmişim, kar etmişim, tahtacısını bilirim vesaire vesaire. O yüzden bir dönemde eğer bu piyasada varsanız ve bundan sonra da var olmayı hedefliyorsanız ya bunu standart hale büründürecek ve bu piyasayı yaşantınızın bir yerine koyacaksınız. Yani bu kadar basit aslında. Yani sen hep bir videomda şunu demiştim. Biz bu piyasada vardık, varız ve var. Biz bu piyasada çok para kaybettik. Bu piyasada çok para kazandık. Yani şu andaki varlığımızı da kazandığımız için zaten varız. Eğer bu piyasada devamlı para kaybetseydik zaten burada olmaz. Bu ekranlarda da konuşacak zaman olmaz. Gider bir yerde çalışırdım işin açıkçası. Bu sebeple bu piyasalarda ve beni dinliyorsanız ki özellikle çok haz ettiğim bir olay var. Bizim patronum der, çok haz ederim ben bu işten diye. Piyasada cidden yatırım piyasalarına psikolojisi müsait olmayan, parasal bağlamda bu piyasalarda yatırım yapmaya uygun olmayan, bu piyasaları ciddi manada sadece girdim, vurdum, kazandım ve kaçtım diye birçok arkadaşımız şu anda piyasalardan çekiliyor. Yani bu ekranlarda artık bizimle beraber olmayacak. Çünkü nalet okudu. Çünkü Borsa bir kumardı. Çünkü çok para kaybetti. Çünkü işte altına girdi. Altın yükseliyor çünkü falan. Şimdi bu kafalarla sen işlem yaptığında bu piyasalarda ciddi manada zaten para kazanamayacaksın. Bunu zengin var kardeşim işte ekranda beni seyrediyor. Beni en çok arayan ve bedavadan <laughs> benden faydalanan bir arkadaşım. Ona da aynı şeyi anlatıyorum. Yani bir hisseye girdin %9 yaptı, 10 yaptı, 15 yaptı, çıktı, girdi falan, tamam bunu yapabilirsin ama bunun da bir dönemi var. Bu dönemleri bilebilmen için de bir tecrübe sahibi olman lazım. Bazen anlatıyorum yani işte 2021, 2022 borsacılara dediğimiz kavram adam likiditenin paranın içerisinde doğmuş bir adam. Bu adamın girdiği piyasa gerçek piyasa değildi hiçbir zaman. Olmadı da. O piyasada biz de çok kazandık ama ben hep kendimce şunu söyledim. Yani bu pazar, bu piyasa bu parayı bize verdi. Eğer bu piyasadan bir dönem çekilmezsen ki piyasaların ana mantığı böyle işler, bu parayı senin elinden alırlar. Hep o yüzden dedim yani paranızı bir zaman belki yani donsuz yatırım, hissesiz yatırım, hissesiz yatma mantığını ben çözeli çok yıllar oldu. Yani bazen elimde bir lot hisse bırakmıyorum, örnek atıyorum. Paramı çekiyorum, başka yerlerde kullanıyorum. Arsa alıyorum, ev alıyorum, bilmem yapıyorum, bitcoin alıyorum, oradan buraya takla attırıyorum. Param benim işim bu çünkü. Ben bundan para kazanıyorum. Benim işim bu. Yani ben şovmen falan değilim. O yüzden bu işi şovmen olarak yapan, abi bunu girdim böyle oldu, bunu dipten aldım, bunu tavandan sattım falan diyen adamlar hiçbirine inanmam. Çünkü bu işleri ben de yaptım. Yani sen daha 2 senedir bu işin içerisindesin. Abi kusura bakma da abi, yani 27 senemi ben bu senin anlattığın işte bir hissede ben örnek atıyorsun diyorsun ki çelik halat. Abi ben girdim çelik halatta dünya kadar para kaybettim. Malım üzerimize boşalttılar. Çıktım ben o kağıttan yıllardır almam. Sen daha yeni girmişsin para ama ben kağıdın geçmişini biliyorum. Bu sebeple borsada şu an için işte 8 milyon açılan hesaplar 7 milyona düşmüş falan filan. Gayet güzel. Çok da beğeniyorum. Çok da hoşuma gidiyor. Çünkü beni dinleyen bir arkadaşın bu saatten sonra bu piyasadan para kazanmaması işten bile değil. Kazanacağız ama eski dönemde bir koydum, 9 aldım, 10 aldım. Dedim ki bunlar piyasa değildi. Bunlar başka bir şeydi. O para bir yere akmalıydı. O para bir yere aktı. Yani biz metrekaresini 25-2,5 liraya aldığımız arsayı 25, 30, 40, 50 liraya satıyoruz. Ya düşünebiliyor musun? Böyle bir kar var mı? O kar nereden çıktı kardeşim? Çünkü para bir yere akmalıydı. Paranın yönü o tarafa kaydı. Gayrimenkule kaydı. Dairenin fiyatı 1 liraydı, 20 lira oldu. Yani kusura bakma da o dönem bir daha gelecek mi Türkiye? Gelebilir. Ne zaman gelir? Vallahi Avrupa ile barışırsın, herkesle bilmem kardeş gibi yaşarsın, geçinirsin, etrafın kavga dövüş olmaz. Senin hükümetin de istikrarlı bir hükümet uygular, ne derler, istikrarlı bir sistem uygular, kendi mali disiplini sağlar, enflasyonu düşürür bilmem 10'a, 11'e, 5'e, 8'e, faizler düşer 4'e, 3'e, 5'e, 10'a, 11'e. Pardon yine yaşanır. Yaşanacaktır zaten. İnşallah hep beraber yine para kazanacağız. Ama bu işleri günlük yapan, Günlük yapıp bütün mal varlığıyla tek kademede tek mala giren, mala dalan. Şimdi hocam ben battım, hocam lanet olsun, hocam borsa bilmem kumardır, hocam işte kafama sıkacağım falan filan pişman. Şimdi o yüzden özellikle bu tarz mantıkla iş yapıyorsanız geçmiş dönem videolarımı seyrettiğinizde benim paramı, total paramı %80'ini kaybettiğim oldu 3 günde. 3 günde. Sen 6 ayda %40 erimişsin, bitiyor. Ben 3 günde %80'ini kaybettim. Kafama sıkmadım. Yani kendimi bir yerden atmadım. Vesaire. Sadece dedim ki biz bir yerde yanlış yapıyoruz. Yanlış yaptığımızı algıladığımız noktada da kardeş bir sistem geliştirdik kendimize. Oturduk çalıştık. Hep anlatıyorum videoda dinlediler. Oturup çalıştık. Dedik ya bir yerde bir şey, bir yerde bir kol kesme dediğim bir kavram varmış. İlk öğrendiğim dönem de o. Kol kesimde 5 lira zarar edecektim. O 5 lira zarar etmemek için kol kesmeyip 50 lira zarar ettim. Şimdi bunlar komple bir tecrübe meselesi. O yüzden lütfen rica ediyorum, eğer bu piyasadan para kazanacaksanız ve benim ne dediğimi, şu anda ne dediğimi sadece üstsel bağlamda, yani kaymağını alıp altı değil, yani altı zaten ana iş altta, yani buzdağının ana gövdesi aşağıda abi, okyanusun altında. Biz burada sadece şu an için bir teknik bağlamda hocam bu hisse yükselir mi? Bakıyorsun yükselir ama kardeşim o hissenin dediğim tahtacısı var. O hissenin takası var. Bak takası var. Hissenin bilançosu var. Bilançoyu FAVÖK'ü var, EBITDA'sı var. Hissenin bilmem faaliyet karı dedim öz sermayesi var. Sermaye yeterliliği var. Finansal borçları var vesaire var. Var da var. Şimdi bu kalemle bir kağıdı sen incelerken sadece grafikle baktığın zaman teknik hareket edebilirsin. Ama gerçekten bir kağıtta para kazanmak istiyorsan işte o zaman işin boyutu arkadaşlar değişir. Ekranda senin grafikte gördüğün işin şov kısmıdır. Geldi, biraz sonra ben de anlatacağım. Geldi, 5'e çarptı, 3'e çıktı, 8'e geldi, 8'i kırarsa böyle olur vesaire vesaire. Bu işin şov kısmı. Background'da bunu besleyen temel analizlerden bir kavram var. Hisselerin temel analizi var. O yüzden değerli arkadaşlar bu iş bu kadar basit olsaydı senin YouTube'da dinlediğin analistler, işte infoda, tacirlerde, orada yıllardır dinliyorum. Abi hiçbiri bu işi yapmaz. Hepsi köşe olurdu. Bakın hepsi köşe olurdu. Hiç kimse gelip de o ekranlarda bize bir laf anlatacağım, 4 tane müşteri çekeceğim falan filan diye uğraşmazdı. Çünkü bu adam bu işin kralı değil mi yani? Adam bana anlatıyor, teknik anlatıyor. Abi teknik anlatıyorsun, 10 bin lira para veriyorum, ben sana ekrana çıkartıyorum. Ekranda bana 3 saat hikaye anlatıyorsun. Bu adamlar bu işin kralı mı kralı, bu adamın analist mi analist. Ama piyasanın dinamiği aynı zamanda her şeyi birleştirdin, cesaret ister.
Bir mala girmek, bir mala uygun doğru zamanda girmek, strateji ister. Bir mala hangi şekilde gireceksin, bir mala hangi noktadan çıkacaksın. Hepsini birleştirirsen işte bu iş o zaman arkadaşlar tadından yenmez. O yüzden günübirlik işlemlerle, telefonlarla vesairelerle borsada para kazanacağım derdi ne? Bugün kazanabilirsin. Bak yarın da kazanabilirsin. İnan sana kazanacaksın. Bazen diyorum benden çok kazanıyorsunuz. Gerçekten. Ama siz kaybettiğinizde bu mantıkla bir daha o hisseden çıkamıyorsunuz. Ben sizin kaybettiğiniz kadar asla kaybetmiyorum. Bak sizin kazandığınız kadar kazanmıyorum. Ama sizin kaybettiğiniz kadar asla kaybetmiyorum. İşin sırrı aslında bu kadar basit. O yüzden borsada para kazanmak çok zor değil. Borsada para kaybetmemek çok zor. Bunu bir kenara lütfen yazın. Bakın borsada para kaybetmemek çok zor.